Bugün sizlerle beraber Brawstars oynuyoruz. Yeni bir sıfırdan bir hesap açmıştım arkadaşlar. Bakın 568 kupa. Bugün bunu çıkarttım. 8 seviye yaptım. Kostümünü falan aldım. Yani bayağı ilerliyoruz. Yanımda Nisa var arkadaşlar. Fazla vereceğim mi Nisa?
Valla.
Biraz arkadaşlardan bir isteğin var mı?
Var, abone olması. Abone like atmayı unutmayın.
Biraz sesli konuş da yoksa sesimiz gitmez.
Abone olun arkadaşlar. Abone ile like atmayı Ay konuşmayın. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yoksa sizi gebertirim. <laughs>
Buraya abone olun.
Arkadaşlar abone olun. Yoksa döverim bak. Abi inşallah abone olmuşlardır.
Arkadaşlar hemen oyuna başlayalım lan. Orada ne yazıyor? Abone olun yazıyor. Arkadaşlar gerçekten abone olsanız çok mutlu olurum. Bir de like'ınızı bekliyorum. Hiç kimse izlemiyor videolarımızı. Neden anlamıyorum. Hiç sevmiyorsanız da yani bir like atsanız yeter yani. Önünüze karşınıza çıkıyor yani.
Abone olun. Abone olun.
Hazır ver. Yani neyse arkadaşlar ikimiz de sıfırdan bir hesap açtığımız için şu an hiçbir şey yok hesapta. En iyi karakter şu an Berry. Hesapta efsanevi çıktı sabahleyin. Ondan çıktı. Bayağı da bir elmasım vardı. Gittim bir de kostümünü de aldım. Mücevherim falan vardı yani. Birazcık sesli konuşursan Nisa, çünkü bizim oraya sesimiz ince gidiyor da ondan. Biraz kalın konuş. Kalın sesler.
Abi yardım et.
Ses tellerinin başının yerinden. Sen nasıl öldün? Bot ha bunlar.
Ne?
Bildiğin robot bunlar.
Abi
Gerçek adamlar çıkmıyor ki hiç.
Ama
Adamın yükü çok. Ondan öldüm arkadaşlar. Yoksa ben ölmem. 2 10 yok diyecektim. Ah. 5 yüklü geliyor. 5 yüklü geliyor. Lan nasıl öldün? Sen ne yapıyorsun Nisa? Doğruyor musun?
<laughs> yapıyorum. Abi videoyu başlatayım mı?
Devamını istiyorsanız arkadaşlar gerçekten bir like atmanız çok önemli bizim için.
Evet. Abone olun.
Şu tipsize bakın ya. Şu tipsizin için abi
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
100 defa söyledik, yeter bu kadar.
<laughs>
Dilenci, dilenci değiliz biz.
Bak ben El Primo öğrendim. El Primo.
Primo.
Abi başka karakter seç, başka karakterim mi yok?
Ya bu en iyisi bu oğlum hesapta. <laughs>
Sen video mu çekiyorsun? Benimle mi konuşuyorsun?
Oo, you can sit you sit you sit you.
Arkadaşlar bittik biz, bittik bu karakterler ne?
Ya bot bunlar ya.
Biraz
Hayatında hiç Brawl Stars oynamamış gibi konuşuyor. Bunlar hepsi bot. Git al onları.
Tamamdır. Yani dondurmadan
Arkadaşlar bu arada bilmeyeniniz varsa bu
ya hoş.
Berry'nin dondurmalarının üstüne çıkınca canınız doluyor. Bakın mesela şöyle bakın, bir Shelly bana bir vursun. Bakın. Şu an kendime bir tane atayım bakın. Canım doluyor bakın. Lan nasıl öldün?
Ya iki kişiye daldım öldü.
Bu oyundaki herkes bota. Nasıl ölmeyi becerdin?
Ya abi sen de kaç.
Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor.
Kaçsana.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oha, Shelly bana vurdu zaten Edgar.
Ben az önce şimdi Shelly'ye seçeceğim.
Arkadaşlar bot dedik. Öldük. Neyse boş ver ya. Hesaplaşma girmeyek. Savaş topu girek.
Sanırım Shelly'yi alayım mı? Shelly'nin karakterlerine bakacağım.
Savaş topu girek. Ya ne Shelly'si, yürü git lan. Shelly ile oynuyor adam. Bot musun? Sen rezil misin? Arkadaşlar bu arada benim bayağı bir hesabım var bakın. Full. 1, 2, 3, 4 tane hesabım var.
Benim arkadaşlar şey 2 tane var benim hesabım. Bunun karakterleri aşırı güzel.
Arkadaşlar baksanıza şuna. 5 tane karakteri var.
Tabii ki. Ya bu nasıl keşke. Eski şeyleri böyle alamadım. Ne seçeceğim ben? Ben bunu seçecektim. Abi inşallah kazanırız topla. Yoksa takipçiler biz arkadaşlar kazanırsak like atıyorsunuz. Ve abone oluyorsunuz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
It's gonna be a sweet ride.
Abi hadi başlayalım. Ninja ninja he? Ninja ninja ya he? Abi sen şunları oyalar mısın? Lütfen? Ya!
Neyin oyalayayım? Adam ölüyor zaten. Ya boşuna kullandım gittim ultiyi. Abi ölüyorum ölüyorum, yardım. Ya biz niye böyle bot gibi oynuyoruz? Ya biz önce hiç ölmüyorduk. Biz gol de yemedik. Şu an gol yersek bayağı bir linç yiyeceğiz gibi duruyor. Ya Nita at şunu at.
Artık siz beni korursunuz. Ben kenardan
Aynen aynen, bekle bekle. Bir yıl daha bekle. Korurum seni ben.
gideceğim.
Atacaksın mı?
Ya mal mısın, mal mısın ya?
Adamın eline veriyorsun ha.
Niye atıyorsun ya? Bot musun?
Sen malsın.
Ninja bot, ninja bot, ninja bot, ninja bot, ninja bot, ninja bot, ninja.
Sen botsun oğlum. Sen botsun. Sen atamadın golü. Ya bot bot. Bir daha bir kere gidelim.
Ya abi bir sus ya, bir sus. Ninja aldım. Ya sabır. Ya abi ya.
Allah Allah. Ninja bot, ninja bot deyip durma. Ninja değil o, Nita.
Nita, Nita, no.
Zaten sen botsun oğlum, kaleye atamayan sensin ha.
At lan şunu, Allah aşkına, Allah aşkına.
Ya şu atamam ki hala bot.
Al şunu oyalar şunu.
Nasıl oyalamam istiyorsun başka türlü?
Böyle. Bak böyle işte. Saklana saklana gidebilirsin. Ben anlıyor.
Şükür. Şükür.
<laughs>
Topa dokunanı döverim. Evet, bu bizden olmadığı için topa dokunacak değil mi? Bana ver topu, bana ver. Verecek mi?
Çimenler atıyor.
Lan bırak şunu.
Lan.
Adamlara at. Aynen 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 adamlara at.
At.
Şak.
Şık. Şılap. Şık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bak kazandık sizin için. Konuş sen de biraz arkadaşlar. Bana ağzım kokuyor.
Of, yıldız oyuncu olan ben.
Ben de.
Reality with a dash of
Başka karakter seçeceğim.
Time to turn that frown further down.
Arkadaşlar bu arada bu videomuzun amacı şu. Yani bu ikinci Brawl Stars videosu. Sevdiyseniz like atın, abone olun arkadaşlar. Ne bugünün konusu? Bugünün konusu
Ne var mı?
sence ne olabilir? Biraz düşün bakalım Nisa. Bir tahmin et bakalım. Bugünün konusu ne? Şu an arkadaşlar buna bir saat kalmış ya. Bu bir saat dolana kadar bunu oynayacağız. Diyecektim. Sen de yok. <laughs> Neyse boş ver. O zaman biz ne yapalım?
Ben yarın alacağım. Ne?
Ya son iki el daha atalım. Ne atalım, ne atalım?
Hı hı.
Ay sende ne var?
Ne değil o?
<laughs> Ya ben ondan bahsediyorum. Bak bot da yok.
Ne yani?
Hiçbir şey yok bunda.
Arkadaşlar şimdi
Üçleme açıyorum arkadaşlar.
Aa, Nica değil mi? Nica.
Ne diyeceğim?
Nica.
Arkadaşlar son 2 3 2 3 el daha atalım.
Nica.
3 el tamam, 3 ele kuruladık.
Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Hiç ağzın kokuyor. <laughs> Ağzın kokuyor.
Let's melt your hopes.
Yüzde. Anla.
Ya Nisan ne yapıyorsun? Ya bu Frank bot biliyorsunuz değil mi?
Evet bu.
Hep benim yüklerimi çalıyor.
Benim de kimde çalıyor.
Oğlum biz bebek miyiz?
Arkadaşlar.
Güçler puanlarını topla diyor. Of.
Ya hoş.
Ne kadar güzel oynuyorum değil mi? Şak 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 şak.
Ya gibi bir şak.
Sen cibilerim ha, cibiler dom dom dom. Rahmetli yaptım.
Canım. Burada birisi var mı arıyoruz yok.
Bu üste çıkınca can dolduruyor.
Biliyorum.
Dondurmanın.
Ay ya hoş be köpek. Ha bana niye vuruyorsun?
Aa, Allah abi yardım et, Allah yardım et, yardım et.
Ağzın Nisanur kokuyor.
At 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 at. At da şunun üstüne çıkın. Bot musunuz ya?
Abi.
Sen kaçar.
Abi don. Ya, Darli geliyor, Darli geliyor.
Bize yapamazsın bunu. Yapamazsın. Biz hallediyoruz, sen kaç.
Sweet and sour candy is my
Vur vur vur.
Ne?
Öldüm öldüm. Öldüm.
Sürekli arkamızdan geç.
Abi kaç. Tek şansın kaç. Kovalıyorlar. Onlar gelene kadar ben doğarım. Ya oğlum bak sen kimsin? Gel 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 gel. Son kişi. Aklımdan geçen kimse. Ama avradına ha ha ne oldu ağlarsın. Çok ağlıyorlar abi. Abi abi.
to find their
Son mermiye öldük. Ya sen de öl de tam olsun. He tamam.
Arkadaşı doğdu bir de. Ya ben neyse abi düzgün bir şeyler. Ya bununla mı oynamak zorundasın?
Evet. Evet ben bununla oynayacağım. Sana mı soracağım?
Onlar arkada
Evet sen avlıyorsun, duyuyorum.
ay ay ay.
Abi sus sus, seni mi dinleyeceğiz?
Bir şey ben değil ya.
Susacaksın mı, döveyim mi seni?
Hazır verdim. Ya niye çıkıyorsun? Bunlar var.
time to turn that frown further down.
Arkadaşlar son maçımı tek başıma atacağım. Ve videoyu burada bitireceğim. Çünkü son maçı arkadaşlar bir saatlik kalan şeyi yapacağım. O maçı doldurabildiğim kadar dolduracağım. Yani biz bir
Benimki.
11 dakika oldu çünkü bitirmem lazım videoyu. Çok uzun oldu. Minecraft videosunu hatırlayanlar var, hatırlayanınız vardır. Belki izlediyseniz. Hayvan gibi gitmişti. Hayvan gibi süre vardı. 57 miydi, 47 miydi, neydi ya?
Öldüm amına koyayım.
Abi bak. Adamlar kazanıyor ha.
Seni öldüreceğim. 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 Allah'ım bu kadar bu kadar da bilmiyorum.
Alın arkadaşlar ortayı. Kes ortayı, kes ortayı, at şunu.
Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Kaç.
Bak bakalım.
Geber. Öldü. Öldü. At onu, at onu, at onu. Aferin, kaç kaç kaç. Nisa abi bizim tarafa doğru kaç.
Tamam. Abi neredesin? Niye ölüyorsunuz?
Botsun işte.
Bot musunuz?
Sen adın bottur. Sen zaten dünden bot birsin. Edgar ölecek. Öldü, yes yes yes. Aldım, kaçtım, aldım. Nisa kaç kaç.
Tamam, ben karakter tutmayı soruyorum.
Şak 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 şak. Nisa az daha dayan.
Abi
Orada ne yapıyorsun? Tamam dedim.
ne yapayım
Tamam.
Candy's my.
Ya tamam diyoruz daha. Burada video çekiyorum ama. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.